Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Vakıfbank'ta mobil uygulamayı kullanarak sanal kartı nasıl iptal edeceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. E, Vakıfbank'ın bence en güzel özelliği çok sayıda sanal kart oluşturup ve bunları hızlı bir şekilde tekrar iptal edebilmek. Bunun için yapmanız gereken ilk olarak VakıfBank uygulamasını açmak. Uygulamayı açtıktan sonra karşımıza gelen pencereden ekranın sağ alt kısmındaki tüm işlemler kısmına gidiyoruz. Ve buradan arkadaşlar kartlar kısmını seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Sayfanın biraz alt kısmına doğru gittiğimizde burada sanal kart işlemlerini göreceksiniz. Burayı seçiyoruz. Burayı seçtikten sonra bakın burada sanal kart iptal et seçeneği var. Buraya dokunuyoruz. Şimdi burada hangi sanal kartı iptal edeceğinizi seçmeniz lazım. Buraya arkadaşlar dokunuyoruz. En üstte sanal kart listesini görebiliyorsunuz. İptal ettirmek istediğiniz sanal kartı seçmemiz gerekiyor. Örneğin ben Troy'u, yani buradaki sanal kartı iptal edeceğim. Bunu seçtikten sonra alt kısımda bağlı olduğu kredi kartı bilgisi yer alıyor. Bunu herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Devamında arkadaşlar alt kısımdaki devam butonuna dokunuyorum ve son olarak onayla dediğimde sanal kartımız iptal edilmiş oluyor. Kısaca Vakıfbank'ta mobil uygulamayı kullanarak sanal kartı iptal etme işlemimiz böyle. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.